Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam Hackler serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl diyeyim size, Wolf Team'de karakter hack göstereceğim. Daha önce videosunu çektim ama olmamış, kayıt etmemiş resmen. Oyunu hemen altı alıyoruz. En başta söyleyeyim yine size. Burada Driver'lar Pro'nuzun açık olması lazım. Söyleyeyim. Wolf Team işte hilemiz bu. Bu açık olduktan sonra oyunun herhangi bir yerinde yine yönetici olarak çalıştıralım. Ben lobideyim şu anda. Lobide çalıştıralım. Hadi. Hızlı ol hadi. Hadi ama. Niye böyle yavaş açılıyor şu anda? Anlamadım. Evet. Hadi ama. Evet, şimdi açıldı. Ben hemen Rhino'ya beyni kopyalayayım. Bu kırmızı takılmış. Beynin kurdu biraz garip, ben söyleyeyim size. Ama Rhino'nun kurdu bence çok güzel. Bunlar aktif et diyoruz şimdi. Oo, kaç tane açıldı öyle, neyse. Arkadakini kapatalım. Tamam. Şimdi oyuna gelelim tekrar. Aktif et dedik ya ama şimdi kabul etmeyecek tabii ki de. Ben hemen bir oda bulup geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir oda buldum. Çok kişi oda açtığı için pek odalara girilmiyor. Ay, yanlış oldu. Şimdi yanlış. Neyse. Tekrar aktif et diyelim şimdi. Bakın gördüğünüz şu anda kabul etmedi ama diğer çalışıyor. Oyunu altı aldık. Aktif et diyoruz iki takıma da. Hangi takım istiyorsanız onu da aktif edebilirsiniz. Bu arada F oyun açılsın söyleyeceğim. F1'e basıyorsunuz. Ondan sonra hangi seçiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Bakın 300 canlıyım şu anda. Hadi. Şu anda oyun deli gibi kasıyor. Peki şu an sırasını sıkıyorum. Ve attılar. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyeceğim ama masaüstü açılsın. Neyse ben şöyle oyunu altına alayım. Hadi. Evet, şu anda atması gerekiyor. Evet, attı. Neyse bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada Wolf Team'i kapatmadan önce bunu kapatırsanız böyle bir hata almazsınız. Ben de Wolf Team direkt kapandığı için böyle oldu. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.